Kralınız Galatasaray liderlik koltuğuna yerleşti. Daha da kalkmaz. Boşuna beklemeyin. Hedef yirmi altı. Yerinde olsam fazla alışmazdım oğlum. Rötarlı da olsa oranın gerçek sahibi benim. Ulan on bir yıldır yanından bile geçmemişsin, oranın gerçek sahibi benim diyorsun. İnsan üvey evladına yapmıyor bunu. Oranın gerçek sahibi benim. Yeter be. Daha ilk haftadan car car car. Oranın gerçek sahibi benim demek isterdim ama canım istemiyor. Alın koltuğunuzu, ne yapıyorsanız yapın. İzin verdiğin için sağ ol Trabzon'um ya. Yoksa biz senin elinden nasıl alırdık o koltuğu? Bu da sabah sabah hamsi mi yemiş, ne yapmış, nereden buluyor bu enerjiyi? Ya o değildi, bu Barış Alper'i ne yapacağız ya? Sen nasıl bir canavarsın oğlum ya? Sağ bek, sol bek, sağ kanat, sol kanat, forvet. Ulan adamda ne ararsan var arkadaş. Acil durumda camı kırınız. Bay gol. Bay penaltı desek daha doğru olur bence. Al işte Antep'ten vuruyorum, Kadıköy'den ses geliyor. Oo, habere bak, Fenerbahçe resmi hesabından açıklama gelmiş. Her sene aynı tas aynı hamam. Anlaşıldı, bu sene de kimseye huzur yok. Huzur için bu yapının bitmesi gerek. Aynen oğlum aynen. Bak seni tanıdığım için hazırlıklı geldim. Al bu senin için. Oo, macir kremi, güzel hediye. Yeminle kolun kopsun yenisini çıkarır. Bir tek şampiyonluğa çaresi yok ama yanıklara birebir. Ben bu Fener'i anlatamıyorum arkadaş, siz söyleyin, penaltılar doğru mu değil mi? Doğru. Kırmızı kart doğru mu değil mi? O da doğru. Tarla gibi sahada üç gol atmışım. Kaçanları saymıyorum bile. Daha bu takıma Icardi gelecek, Osimhen gelecek. Antep'in gol beklentisi sıfır nokta on beşmiş oğlum. Kuzen kusura bakma da Cimbom eze eze yenmiş Antep'i. Eren Elmalı benden gitti biliyorsunuz, tanıyorum adamı. Oğlum adam ters ayağıyla gol attı lan, bu da mı yapı? Fener'im kızma ama senin yönetim seni uyutmaya çalışıyor galiba. Ali Koç demedi mi şöyle transferler yapacağız, böyle transferler yapacağız. E John Duran geldi, başka yok. Nerede dünya ünlü transferler? Kerem için o kadar yaygara kopardın. Nerede Kerem? Yönetim kendi başarısızlığını gizlemeye çalışıyor olabilir. Ayık ol. Ne alakası var lan? Aslında alakası var gibi. Taraftar uyuma, yönetime aldanma. Yoğurt sponsoru var ama bundan bu senede bir cacık olmaz.